Bugün yirmi beş Kasım iki bin altı. Tokat Niksar arasındaki Gözova köyünü ziyarete geldik. Bizim o köy bizim köyümüz adlı programda insanları tanımak, insanlarla konuşmak ve insanları e, tabiatta, tabiatın e, gerçek özüne inerek tabiatı tanıtmaya, insanlarla konuşmak için e, Gözova köyüne gideceğiz. Evet, Tokat'a yirmi dört kilometre ana yol üzerindeyiz ve biz şimdi Gözova köyüne doğru yol alıyoruz. Omala köyünün girişindeyiz. Ee, yani eski adı Omala, yeni adı Gözova köyünün ilk girişindeyiz. Bir sonbahar günü bağ bozumu ve domatesin bozulduğunu, mısırların e, biçilip alındığını ve şu karşıdaki gördüğünüz e, kıraç ve ormanı yok edilmiş ağaçların zaman içerisinde şeftaliliğe dönüştüğünü ve bu insanların artık hem e, ağaçlandırarak hem de orman çalışması yaparak ne kadar güzel bir verimli hale getirdiğini, böylece toprağımıza da sahip çıktığını gözlemlemekteyiz.
Hangi köylüsünüz? Bu köyün adı ne bu köyün?
Burayı.
Bu köyün adı ne? Köyünüzün adını biliyor musunuz?
Gözova.
Gı?
Gözova.
Gözova. Eski adını biliyor musunuz?
Gözova.
Senin adın ne bakayım?
Kötüm okulu. Benim adım Gül.
Gülüş.
Ka- kaldır bakayım çeneni.
Ay benim Gülüş.
Senin adın ne?
Gülüş.
Gülüş. Senin adın ne?
Emrullah.
Emrullah. Senin adın ne?
Murat. Murat.
Murat.
Murat. Senin adın?
Mehmet.
Senin?
İbo.
İbo. Seninki?
Ferhan.
Aferin. Peki sen okula gideniniz var mı içinizde?
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyor.
Bu da gidiyor.
Bu yetmiyor, bu yetmiyor.
Ben gidiyorum.
Sen gidiyor musun okula?
Hı, Abimle ikisi gidiyor.
Ben de.
E, ben anaokula gidiyorum.
Kaça gidiyorsunuz?
E, ben anaokulda.
Anaokuluna. Sen?
Bir, iki, e.
İkiye gidiyorsun. Okumayı biliyor musun? Efendim? Niye bilmiyorsun ikiye gidiyorsun da? He? Peki adını yazabiliyor musun sen? Havada adını yaz bakayım. Hadi ismini yaz bakayım. Adın neydi senin?
Murat.
Murat diye ha- havada adını yaz bakayım. Yazabiliyor musun? Yazabilir misin? He? Peki kaç kardeşsiniz?
Üç.
Üç kardeşsiniz. Kız mı erkek mi onlar?
Bir kız, iki oğlan.
Benim iki tane Hakan, iki tane oğlan var, üç tane kız var.
Ha, üç tane. Peki hiç oyun oyun oynuyor musunuz oyun?
Oynuyor.
Peki hangi oyunlar oynuyorsunuz? Bana bir gösterin bakayım. Bir oyun oynayacak mısınız? He? Bana bir oyun oyun bu sivri bir yerinize batabilir bak.
Evet.
Bu sivri olduğu için bir yerinize batar değil mi çocuklar? Bir oyun biliyor musun? Bilmiyorsun. Evet.
Biliyor.
E, köy köy e, çocuklarımızın e, sohbet ediyoruz.
Gelin. Halil ben. Halil gelin.
Başka çocuklar da var ama bunlar <laughs> bunlar gerçekten
Mehmet. Halil. Halil. Bizi çekiyor.
Hadi hadi hadi. Çabuk gel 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 gel.
oyun alanı olmayan,
Halil
Çek çek.
pisliğin içerisinde gerçekten geleceğin gençlerimiz olarak gördüğümüz bir de hanımefendi geliyor.
çekiyor. Halil bizi çekiyor. Halil.
Senin senin adın ne?
Halil.
Halil. Senin adın ne kızım?
Şurada.
He?
Şurada.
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 Gel, gel bakayım.
Şurada.
Ee, okula gidiyor mu güzelim? Niye gitmiyorsun? Peki okulu seviyor musunuz?
Evet.
Peki ağaç dikmeyi seviyor musunuz?
Evet.
Ha, aferin size. Aferin. Tam bizim gelecek neslimiz değil mi çocuklar?
Evet, çekiyor Mehmet biz valla.
<laughs>
Sus kız. Bunlar da Mehmet Halil.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, benim adım Süleyman Erkan. Tema Vakfı ve e, Kanal altmış İşbirliği ile e, yaptığımız O Köy Bizim Köyümüz adlı programı e, çekmeye geldik köyünüzde.
Memnun oldum efendim.
Sizlerin e, köy hakkındaki genel bilgi ve görüşlerinizi almak için sizi rahatsız ediyorum. Adınız nedir efendim?
Adım Ekrem Şimşek.
Evet.
bin dokuz yüz altmış bir doğumlu, Gözova Köyü'nün merkeze bağlı muhtarıyım.
Evet.
Köyümüz iki bin nüfuslu.
iki bin nüfusu.
iki bin nüfuslu.
Baya baya büyük değil mi efendim?
Tabii. sekiz yüz elli dört seçmen olan bir köy.
sekiz yüz elli, evet.
Tabii.
Hı.
iki yüz yetmiş hanelik bir köy.
Evet.
Tabii ki hepsi de dolu değil.
Evet.
Bunların içerisinde bir on beş yirmi hane boş olan da vardır tabii ki.
Hı hı.
Ama köyümüz özellikle ortaokuluyla, ondan sonra ilköğretim okullarıyla, tabii ilköğretimin hepsi mevcut olmak şartıyla, Kur'an, tabii Kur'an kursuyla, tabii ondan sonra köyümüzün gelir durumu hayvancılık bir numara.
Yani ilk öğretim okulu var. Ortaokul biliyorsun, lise kura kursumuz var. Hı hı. Evet.
Ondan sonra sebze çeşitleri, domatesi, biberi, salatalığı, fasulyesi çeşit çeşit tabii ki meyve çeşitleri.
Evet. Evet. Var.
Bizde yok diye bir şey yok yani. Bu, burası da Gözova. Adı üstünde zaten Gözova.
Gözü var. Peki e, diğer adı da Omala, e, daha önceki.
Omala.
Bu Omala'yı daha sonra mı değiştirdiniz? Hala Omala diye duyuyoruz isimlerini.
Şimdi biz Omala olaraktan, Omala eskiden pehlivanlara ünlü bir köy olduğu için tabii canım.
Pehlivanıyla. Hı hı. Yiğit, yiğitlerin.
Şimdi tabii pehlivanlarıyla ünlü olduğu için Gözova da sonra tabii ki artık Cumhuriyet tarihinden sonra devşilen isimler arasında. Yani Omala ismi eskiden Ermeni, artık eski Ermeni ismi diye artık o, o kadar tarihi biz bilmediğimiz için tabii eski isim olduğu için tabii en güzel isim de tabii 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 ovasıyla da gerçekten Gözova gibi yer yani burası da.
Peki. Om, Omala e, eskiden en güzel isim olarak da Göz Ova, gözde olan yer, beğenilen bir yer. Hakikaten Ekrem Bey, gerçekten köyünüzü beğenmemek elde değil. Gerçekten yurdumuzun şirin bir yeri, şirin bir il, e, merkezi yeri. Sularını baktık, yerleşim alanlarına baktık ama yerleşim alanı olarak e, gördüğüm kadarıyla sizi eleştirmiş değilim ama yollarımız daracık. E, efendim ahır e, e, gübreleri dışarıda, efendim yine çöp sorunumuz e, ayrı bir sorun ama tabii ki bunlar ileride düzelecek.
Evet efendim. Belediye değiliz biz hocam.
E, ama
Biz belediye olmadığımız için bazen imkanlar bizim kısıtlı. Biz özel idareye bağlı bir kurumuz.
bu yaşam, bu yaşam bizim yaşamımız.
Tabii ki.
Temiz, düzenli, hijyenik bir yaşam hepimize gerekli değil mi efendim?
Tabii canım.
Peki efendim, bu aradan akan ırmağımız var. Bu yeşil ırmağın ve yukarıda da bizim Almus Barajı'nın e, geldiği yer.
Evet. Evet.
Bu çevre e, köyleri, bu Gözova köyünün çevresinde hangi köyler var? Onları bir e, takdim eder misiniz?
Bizim yukarı Kadı Vakfı var.
Kadı Vakfı, evet.
Merkeze bağlı. Eskiden Almus'a bağlıydı. Şu anda merkeze bağlı.
Evet. Evet.
Dere Kışla, Mülk, Çökelek Kışla, Acıpınar, etrafında Gökdere, ileride Süden, aynı bize hudut olaraktan.
Bir Dere Kışla. Acıpınar. Gökdere. Evet.
Yazıbaşı, Difoy,
Difoy.
Akbelen, Boyalısı Bineceği var.
Akbe. Evet. Aşağıda.
Cincifesi var, Çamağzı, Karakayası var.
Çamağzı. Karakayaz. Evet.
E, arka taraf Çöreğe Büyük.
Evet.
Çöreğe Büyük'te de sınırımız var. Geri tarafta Mamu.
Evet. Gerçekten e, güzel. Peki daha sonra konuşacağız ama bizim köyümüzü kalkındırmak için e, biz e, sivil toplum örgütleri ve siz köylüler neler yapabiliriz? Nasıl bir ağaçlandırma çalışması yapabiliriz? Veya hangi ürünlerimizi burada e, daha çok e, Sergileyebiliriz?
Vallahi hocam şimdi nasıl sergileyebiliriz dersen bizde meyve çeşitlerinin hepsi mevcut.
Aleykümselam. Evet.
Ama siz gücünüzün yettiği kadar bize ne kadar yön verebilirseniz Tema Vakfı olaraktan biz de bundan memnun oluruz.
Bak muhtarım, bu köy e, bizim e, en çok yetişen e, şeylerden birisi de bak ceviz ağacını hemen ben şöyle.
Evet efendim.
Cevizi çok e, met ediyorlar. Cevizin gerçekten birçok sağlığa, birçok derde deva olduğu söyleniyor.
Evet efendim.
Irmak boylarında veya işte yetiştiğine göre bol bol ceviz ağacı diksek ve o ceviz ağacı sağlık ürünleri bakımından da gerçekten çok iyi bir şey olduğunu e, vurguluyorlar. Sizler bu yönde bir çalışma yapabilir misiniz? Bağcılık yönünde herhangi bir çalışma yapabilir misiniz?
Var, bağcılık da var bizde hocam.
Efendim işte bunları ben e, yetkili, daha doğrusu üniversiteden, e, Tarım İl Müdürlüğü'nden sizlerle e, birebir e, konuşup e, gelmediğiniz için bundan sonraki davet edeceğiniz bir gün bir de misafir getirerek, hangi misafir istiyorsanız getirerek bunları burada köylülerimize, halkımıza açıklayarak bir e, bilim şenliği adı altında bir eğlence yapabiliriz değil mi?
Evet hocam. Tabii hocam inşallah bu sene Gözova zaten böyle bir şeyler düşünüyoruz biz.
Evet. O zaman hadi seninle şöyle köyün içine doğru gidelim.
Allah nasip kısmet ederse.
Orada e, sohbet edelim. Olmaz mı?
Tamam hocam.
Tabii önce de bir köyümüzün suyundan bir içmek isterim.
Buyurun. <laughs> Hocam köyün suyundan da iç, ayranından da iç, çayından da iç. Allah nasip kısmet ederse.
Evet. Leziz ve berrak bir suyu var. Tadı hoş. E, gerçekten e, bu güzel yurt köşesinin bir de çeşmesi var köyün içerisinde. Köyümüzün, e, Gözova köyünün doğu cephesinde su deposuna yakın bir yerdeyiz. Şimdi e, köylülerimizden vişnelik yapmışlar, kirazlık yapmışlar. Gerçekten bu kıraç toprakları verimli hale getirebilmek için elinden gelen gayreti sarf etmişler. Bu kıraç toprağın daha önceki verim alanı e, üzümlük veya da üzüm yetiştirilen bağlıkmış. Bahçelik güzel bir yermiş. Ama şimdi de e, bağ olmadığı için e, kira